Değerli kardeşlerim, öncelikle hepinize hayırlı günler diliyorum. Nasılsınız, iyi misiniz? İyisinizdir inşallah. Bildiğiniz gibi hani K P S S lisansa, ön lisansa ve lise, orta öğretime hani fazla bir zaman kalmadı. Hani sizler inşallah ileride güzel bir etkinlik yapmayı düşünüyorum. Hani etkinliğimin detaylarını ilerleyen sürede anlatacağım. Fakat arkadaşlar lütfen hani ilerlemeden önce hani, hani beni desteklemek amacıyla hani sizlerden rica ediyorum. Hani kanalıma abone olup hani videomu beğenirseniz hani çok da memnun olurum. Hani lütfen beni kırmayın. Arkadaşlar hani ilerleyen zamanlarda hani konular bittiği zaman hani mesela son iki üç ay kaldığı dönemlerde hani mesela hani genel tekrar değil de mesela hani böyle önemli gördüğüm noktalar hani soru cevap şeklinde şey yapacağım arkadaşlar ve hani cevaplarıyla sorular hani birbiriyle hani mesela kopyalamaya çalışacağım mesela akılda kalıcı şekilde. Yani mesela atıyorum bir konudan atıyorum yirmi yirmi beş tane soru çıktı önemli gördüğüm. Bunlar hani size hızlı hızlı soracağım ve cevaplayacağım hani kendi çapımda. Ve hani akılda kalıcı şekilde yapacağım hani bu soru cevap videolarını. Hani şimdiden kanalıma abone olup hani, ee, bildirimleri hani beklemeye başlayabilirsiniz. Hepinize başarılar diliyorum. Kolay gelsin inşallah. Hayırlı günler diliyorum tekrardan.